Selam arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu dersimde yine sizlere montajsız bir video kaydı ile paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bir önceki derslerde olduğu gibi doğal halimizle, hatalarımızla, yanlış söylediğimiz kelimelerle olabilir. Ee, bu şekilde doğal haliyle paylaşacağım. Buradaki amacım sanki birlikte karşılıklı çalışıyormuş gibi, birebir çalışıyormuş gibi bir izlenim yaratmak ve bu şekilde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bir de mutlaka şunu da belirtmek istiyorum. Benim de ufak tefek hatalarım olacaktır. Bir önceki derslerde oldu. Şaşırdığım yerler oldu. Fa diyezi mesela basmayı unutmuşum. Tekrardan çaldık. Yani diyeceğim o ki bizler de hata yapabiliriz. Yani sizler hata yaptığınız zaman mutlaka şu hisse kapılmayın. Ben yapamıyorum, ben çalamıyorum, ben beceremiyorum gibi e, duygulara sakın kapılmayın arkadaşlar. Herkes hata yapabilir. Biz de çalarken hata yapabiliriz. Bu videoda belki yine hatalar yapacağım. Ama önemli olan nerede hatalar yaptığımızı bilmek ve o hataları düzeltmek. Düzeltmek için de defalarca, onlarca belki yüzlerce defa çalışmalar yapmaktır. Bu tarz videoları faydalı buluyorsunuz arkadaşlar, mutlaka beğenmeyi ve videolara destek olmayı unutmayın. Ben de sizler için bu videoların devamını çekebilirim. Şimdi bir önceki çalışmada olduğu gibi yine bu çalışmamızda da sol anahtarın yanında gördüğünüz gibi iki tane diyez işareti var. Bunlar neydi arkadaşlar? İki tane diyez işaretimiz varsa fa ve do notalarını biz diyez olarak çalacaktık. Peki hangi gamda oluyordu bu? Yine bir önceki derste söylemiştim. İzlemeyenler var ise mutlaka o çalışmayı da izlesinler arkadaşlar. Re majör gamı oluyordu. İki tane diyez notamız olduğu zaman re majör gamı oluyordu ya da ilgilisi si minör gamına ait oluyordu. Burada şimdi şarkının bittiği, yani şarkı demeyelim, çalışma diyelim. Çalışmanın bittiği son nota re notası. Zaten burada re majör vurduğumuzda çaldığımız melodiyle birlikte uyumlu tınladığını zaten göreceksiniz. Re majör gamına ait bir çalışma olduğunu fark edeceksiniz. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde ilk önce notaları bir çalışalım. Hangi notalarımız var? Ee, onlara bir bakalım. Şimdi bu egzersiz için özellikle ne demiştik? Bir önceki çalışmada da özellikle sol elimizin serçe parmağını, yani dördüncü parmağımızı çok fazla geliştiren ve gelişmesine çok büyük katkısı olan bir çalışma olduğunu söylemiştim. Bu çalışma için de yine aynı şeyi söyleyebilirim. Şimdi burada dördüncü parmak ile gösterilen nota birinci tel beşinci perde, yani la notası arkadaşlar.
La notasında parmağımız sabit ve her P vuruşundan sonra I, ondan sonraki P vuruşundan sonra M parmağıyla vurmamız gerektiğini bize söylemiş. Yani bir I, bir M, bir I, bir M parmağını sırasıyla vuracağız. Şimdi dilerseniz bizim P parmağıyla vuracağımız notalara teker teker bakalım. Daha sonradan çalışmamızı gerçekleştirelim. Şimdi ilk notamız Re notası. Ne demiş arkadaşlar burada? İkinci parmakla bas demiş. Yani ikinci tel, üçüncü perde Re. P parmağıyla vurduk. Ondan sonra Do notası var. Do'lar neydi? Do'ları diyez çalacaktık. Yani ikinci tel, ikinci perde Do diyez. Bunu da birinci parmakla basmamızı söylemiş. Yani ne oldu? Re, Do diyez. Ondan sonra üçüncü notamız Si. Si notasına hangi tel demiş arkadaşlar? Üçüncü tel, üçüncü perde pardon, dördüncü perde söylemiş. Üçüncü parmakla bas, basmamızı belirtmiş. Ne oldu şimdi? Re, Do diyez, Si. Si'yi biz burada ikiye sıfır da alabilirdik ama bize burada e, üçüncü parmakla üçüncü tel dördüncü perdeden almamızı söylemiş. Ondan sonra La, birinci parmakla üçüncü teldeyiz. Sonra sol boş. Üçüncü tel boş, sol notası. Sonra üçüncü parmakla fa diyez. Dördüncü tel, dördüncü perde fa diyez. Ondan sonra dördüncü tel, ikinci perde mi. Dörde sıfır, re, beşe dört, yani beşinci tel dördüncü perde do diyez. Do'ları diyez çalıyorduk çünkü. Do diyez. Üçüncü parmakla bastım. Sonra tekrardan aşağı doğru iniyoruz. Re, boş, mi, dörde iki, fa diyez, dörde dört, sol, üçe sıfır, la, üçe iki, birinci parmakla bastım. Si, üçe dört, ondan sonra do diyez, ikiye iki, yani ikinci tel ikinci perde birinci parmakla bastım do diyez. Ondan sonra re notasına basarak çalışmamızı tamamlıyoruz. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Şimdi bakalım birinci parmağım, pardon dördüncü parmağımızı, arada hatalar oluyor arkadaşlar, lütfen kusura bakmayın. Canlı olarak anlattığım için montajsız bir şekilde bu şekilde hatalar olabilir arada. Şimdi serçe parmağımızı birinci tel beşinci perdeye yerleştirdik. Bakın dik şekilde basıyorum. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? P, I. Ondan sonra şimdi notaları söyleyerek çalayım isterseniz. Re, Re, birinci tele vurdum. Do diyez, birinci tele vurdum. Si, birinci tele vurdum.
Şimdi buraya kadar tekrar alalım. Re, Do diyez, Si. Bakın parmaklarım P, I, P, M, P, I, La, Sol, Fa diyez, Mi, Re, Do diyez, Re, Mi, Fa diyez, Sol, La, Si, Do diyez, Re. Egzersizimiz bitti. Bu kadar kolay. Bir daha çalalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi burada parmaklarınız biraz acıyacaktır. Özellikle bakın ben bile çaldığımda şöyle göstereyim, belli oluyor mu bilmiyorum ama bakın dördüncü parmağım burada biraz e, zorlandığı için ve ben de uzun zamandır bu egzersizleri yapmadığım için aslında size göstermek istemesem bunları çalışın demesem ben de açıp da bu egzersizleri çalışacak değilim arkadaşlar. Şimdi o yüzden dördüncü parmağı özellikle çok fazla kuvvetlendirdiği için, çok fazla kuvvet bindiği için biraz sizi zorlayacaktır, canınızı acıtacaktır arkadaşlar. Ama faydası ne olacaktır sizlere? Ee, diyelim ki bakın çok basit. Sol majör akoru bastık. Burada ne yapıyoruz? Birinci tel üçüncü perdeye sol parmağımızı koyuyoruz. Burada sol parmağımızı, pardon dördüncü parmağımızı sol notasına koyarken daha hızlı hareketler yapmayı başaracağız. Ya da fa majör basarken güçlü olmadığı için bu parmağımız bu şekilde çalışmalarla bu parmaklarımıza kuvvet basacağız. Daha fazla kuvvet bastıkça bu parmakların kuvvetleri de artacaktır. Özellikle üçüncü ve dördüncü parmak daha zayıf parmaklar olduğu için bunları eğitmek biraz daha zor olacaktır. Bu tarz çalışmalarla bu parmaklarınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz egzersizimizi bir daha yapalım. Birlikte yapalım. Şimdi Re, Do diyez, buraya kadar tamam. Si, La, Sol, Fa diyez, Mi, Re, Do diyez. Evet, şimdi geri dönüyoruz. Re, Mi, Fa diyez, Sol, La, Si, Do diyez, Re.
Notaları bu şekilde söyleyerek çalışırsanız notaların da yerlerini ve hangi telde, hangi perdede hangi notanın olduğunu çok rahat öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir daha son bir kez çalıyorum ve dersimi sonlandıracağım. Ve bundan sonra bu ders serisinin devamı gelecektir arkadaşlar. O yüzden mutlaka videolara destek olmayı unutmayın ki ben de bu videoların devamını sizler için e, keyifle çekebilirim. Evet, tekrardan çalalım son kez. Evet, çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur sizler için ee, ve keyifle izlemişsinizdir buraya kadar. Hatalarım olduysa lütfen kusura bakmayın. Kesmiyorum, montajsız bir şekilde sizlere paylaşacağım bu ders videolarını arkadaşlar. Devamı gelecektir. Devamında çok güzel çalışmalar var. Yine aynı şekilde dördüncü parmağımızı buraya sabitleyip e, bu sefer bas tellerde aynı çalışmaları yapacağız. Bunlar sizin kuvvetlenmenize, parmaklarınızın gitar hakimiyetine, yani gitara hakimiyetini oldukça e, arttıracaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.